Ya memur bey lütfen kusura bakmayın. 2 dakika bankada işimiz vardı. Hemen hallettik geldik. Beyefendi yalnız hatalı park etmişsiniz. Çok özür diliyorum, farkındayım, bir daha olmaz. Tamam, bu seferlik geçebilirsiniz. Devam edin buyurun. Çok teşekkürler, sağ olun. Hadi yırttık. Oğlum sen niye alttan alıyorsun da? Zaten yazamaz ki, levha yok ortada. <laughs> Bir saniye ya. Yalnız memur bey levha yok. Ne yapıyorsun oğlum? Abicim doğruyu öğrenelim bilelim, o yüzden soruyorum. Memur bey peki ben size bir şey soracağım. Ben bir vatandaş olarak burada levha yok. Nasıl bileceğim buranın yasak olduğunu? Lan başlatma tabelandan manyak. Sus sus, yakacağım başımızı, sus. Yazamaz. Hayır hayır yazamaz. Beyefendi şöyle 144 lira para cezası. Tabela da arabanın üzerinde. Bakabilirsiniz. He. Devam edin.